Beykoz'da doğdum. Merkez Mahallesi'nde. Burada ilkokul okudum. İSK İlkokulu, Beykoz Ortaokulu ve Balıkçılık Su Ürünleri Meslek Lisesi'nde okudum. Kendim bildiğim bileli Beykoz Merkez Mahallesi'ndenim. Hep buradaydım. İnşallah burada da kalacağım. Şimdi biz dört kardeşiz. İki büyük ablam, bir ufak kardeşim var. Yani iki kız, iki erkeğiz. Ablamın birini doğum yaparken kaybettik. Onun kızı da bizim ablamız gibi e, bizle beraber büyüdü. Hep beraber yaşıyoruz. E, çok iyi bir çocukluğumuz oldu. Burası e, herkes birbirini tanıdığı için, e, biz de bu merkezde olduğumuz için, babamız esnaf olduğu için e, herkes birbirini tanırdı. Çok güzel bir dönem geçirdik. Evimiz denize çok yakın. Ben şahsen e, yazın öğle vakti oldu mu Beykoz motor iskelesinden atlayarak yalıya kadar yüzerdim. Akşama kadar atlar, zıplar, yüzeriz. Akşam da oradan çıkar eve giderdik. Yani bütün yaz yüzerdik. Ee, onun bence de tabiri artık yosun tutacağız derdik. O kadar çok yüzerdik ki. Ee, tabii ablalarım da yüzerdi. Ee, hatta hatta köpeğimiz vardı, Kont. O bile bizden, peşimizden atlayıp yüzüp yalıya gelirdi. Tekrar geri dönerdi. Ee, böyle bir çocukluk. Beykoz herkesin birbirini tanıdığı, sevdiği e, bir yerdi. Yani e, hala çok insan tanıyor bizi burada. İnanılmaz insan tanıyor. Biz bunun çok e, farkında değiliz gibi ama bir yabancı bizle beraber konuşurken ne kadar çok tanıdığınız var, herkes size selam veriyor diyor ama Beykoz'un özelliği bu. E, lokal bir yer. E, herkes birbirini sever, sayar, tanır. E, bu da bir avantaj tabii bizim şeyimizde. E, bir de esnaflık yaptığımız için burada bir de öyle bir avantajımız var. E, babam E, namlı bir esnaftı. İsmi çok duyulan bir adamdı. Tabii oradan da bir avantajımız var. De, dedem de esnaftı. E, annemin babası Mahmut Rona Beykoz'un ilk muhtarıdır. E, ondan da bir avantajımız var. Yani e, böyle bir şey. Çocukluk dönemi. O, tabii yüzmeye falan çok erken başlayınca babam şey yaptı. E, sonra Galatasaray Kulübü'nde çok önemli rolü olan Kemal Onar Beykoz İş Bankası Şube Müdürüydü. Galatasaraylı. Ee, onun sayesinde beni Galatasaray Spor Kulübü'ne yüzücü olarak verdi beş yaşında. Yani ben e, işte beş, altı, yedi yaş gruplarında hep İstanbul şampiyonu oldum yüzmede. Sonra diğer zamanda devam ettik falan. E, tabii o zaman İstanbul'da kapalı yüzme havuzu hiç yoktu. Biz Galatasaray Adası'nda yüzüyorduk. Suyu çok soğuk. Kışın kilo almaya başladık. Sonra beni su topu takımına aldılar. Orada birkaç sene oynadım. Sonra da kilodan sebep şimdi Şahin hocamız ortaokulda bizi gülleci yaptı. Yani atletizm takımında gülle atmaya başladım. Atma sporlarına. E, tabii bu atma sporları da ileriki yıllarda beni artık Türkiye şampiyonu yaptı. E, defalarca e, Galatasaray Kulübü'nde yarıştık. Defalarca kulüp şampiyonu olduk. Kulüpler şampiyonu olduk. Galatasaray sayesinde Avrupa kulüpler yarışlarında yarıştık. Milli olduk. Ee, yani hep sporun içine geçen bir şeyimiz oldu. Dönemimiz oldu. İyi bir şey. Beykoz çok spor yapılan bir yerdi benim hatırladığım günden beri. Yani biz bakardık. İşte ben hala Galatasaray Kongre üyesiyim. Galatasaraylılık yapmışım ama o dönemde Beykoz'un müzesi en az Galatasaray kadar doluydu. Kulübe gittiğimiz, baktığımız zaman. Çünkü çok branş vardı Beykoz'da. Yüzme, e, kürek, voleybol, basketbol, futbol, boks benim bildiğim. E, bir ara tekvando falan da yaptılar. E, bu kadar branş tabii hep yüzmede falan o kadar çok kupa madalya almış ki Beykoz. E, çünkü futbol oynayan da yazın kürek çekerdi. Çok ilginç. Basketbol oynayan da yapardı. İşte biraz ufak tefekse kürek takımında dümenci yaparlardı. Herkes bir branş yapardı ve bu Beykoz'daki en büyük e, aktivite buydu. Sosyal bakımından da, spor bakımından da en büyük aktivite Beykoz'da spor yapmaktı. Ben Beykoz'da spor yapmadım Beykoz Kulübü'nde ama bütün bunların içindeydim yıllarca.
on iki Eylül olmasaydı nefisti. Yani tam bizim aslında gençliğimizin, yani benim on yedi yaşından sonraki dönemimi bu sağ sol çatışmaları ve on iki Eylül ihtilali aldı. Yani en güzel yıllarımız diyelim. Maalesef çok büyük kısıtlamalar getirdi o dönemler bize. Ama ondan evvelsi için e, film olacak kadar güzel bir gençlik yaşadık. Çok güzeldi, çok medeni bir Beykoz. E, her bakımdan. Yani işte yüzeriz, kürek çekeriz, balık tutarız. İnsanlar sosyal, birbirine çok yakınlar. Yani tarif edilemeyecek kadar böyle çok hoş diziler var ya şimdi. Çok hoş diziler bile bizim yaşadığımız hayattan daha zayıftı. Çünkü çok e, sosyal imkanlar vardı. İşte bizim bulunduğumuz konum itibariyle yalılara çok yakınız. Yalıdaki yaşantıya yakınız. E, spora çok yakınız. Beykoz Çayırı, Beykoz Kulübü, işte Galatasaray Kulübü'ndeki imkanlar e, ve onun sosyal çevresi e, bize inanılmaz katkılar sağladı. E, ben de dediğim gibi biraz e, atletizmden dolayı o şans yıllardaki çok büyük bir şans, çok fazla yurt dışına çıktım. O da benim için çok, yani o yaşlar için inanılmaz bir şansla bir gençlik yaşadım. Ondan sonra ne oldu? İşte bu on iki Eylül olayı, yani Türkiye'de olan bu ihtilal bizim şeyimizi kaçırdı. O eski dengemizi kaçırdı. Sonra zaten ticarete başladık. Ee, ticaret de aslında kötü günler değil. Yani e, ama tabii insanın hayatını kısıtlıyor biraz. Ama gene ben şanslıyım. Bir dönem turizmcilik yaptım. Yani turizmde otobüs nakliye işini yaptım. Ee, o da bizim için bir şanstı. Yabancı turistleri Anadolu'yu gezdiriyorduk. Onlarla beraber oluyorduk. Onlar sayesinde her yere gidebildim Anadolu'da. Ee, bir gün bu koru başından bir bayan geldi. Ee, doğrusunu söylersek ben pek tanımıyorum. Beraber çalışıyoruz babamla. Ee, kadın geldi, işte dolaplara bakmaya başladı. Ee, babam da işte kızım ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan. Babam tanıyordu herkesi. İşte kadın da işte Faruk abi bir dolap istiyorum deyince babam sordu ona, işte ne kadar olsun, şu kadar olsun falan. Sen bunun bir büyüğünü al.
İşte senin ineğin de varmış, sütünü de koyarsın falan diye konuşunca kadın kapıdan çıktı gitti. Babam beni çağırdı. Bu işte şimdiki taksi durağının olduğu yerde kamyonet durağı var. Git dedi oradan dedi işte kamyonetçi şunu çağır dedi. Neyse adam geldi. O kadına gösterdiği dolabı yükledik şeye, kamyonete. Biz direkt eve gittik. İşte onun çocuğu mu ne vardı? Açtılar kapıyı, koyduk içeri, fişe taktık, dolabı çalıştırdık, biz indik geldik. Ertesi gün adam geldi, kocası. Ya Faruk abi ne yaptın sen? Biz bunu nasıl ödeyeceğiz? Ya demiş, senin karının ihtiyacı olmasa buraya gelmezdi. Sen al onu evde kullan, sonra bana ödersin dedi ve onlar hakikaten de ödediler yani. Eskiden ticaret böyleydi. Sözden, lafla. Ee, babam bunu defalarca yaptı. Biz e, Poyrazköy'e mesela işte elektrik davası şu. Bizim en iyi müşterilerimiz kadınlardı. En sağlam ve en iyi. Ben Poyrazköy'e sonra kamyonetimiz var. Giderken birkaç tane fazla buzdolabı çamaşır makinesi koyardım. Yani bir çamaşır bir buzdolapla gitmezdim ben. İşte ikişer tane daha fazla koyardım. Oraya gittiğimde zaten köylü kadınlar ya bu varsa bize de bırak dedikleri zaman bırakırdık. Zaten onlar hep ödenir. Babamın esnaflığı böyleydi. Yani insanlara güvenir, insanlar da babama çok güvenirdi. Ben Beykoz'un eskisine babamdan dinlediklerimle başlayayım önce. Ee, Beykoz tabii çok lokal bir yer. O zaman biraz da birkaç dinin yaşadığı bir yer. Yani e, buranın arkası er, ismi Ermeni Mahallesi. Yani Ermenilerin, Rumların, birkaç tane Yahudinin, Ermeni, Rum, Yahudi esnafın ve Türk esnafın olduğu bir yer. Beykoz Merkez veya Paşabahçe. Ee, burada medeniyet çok fazla. Giyim, kuşam, insanların tavırları, işte müzik, tiyatro. Bunlar hep böyle insanların içinde olan, bunlarla birlikte yaşayan bir halk burada. Ee, biz bunun birazcık benim gençliğim sonuna yetişti. Yani e, işte ne bileyim ben, kız erkek beraber yaşayan, bunları anlatan, sosyal manada söylüyorum, ee, Medeni bir tavır vardı Beykoz'da. Giyimden, kuşamdan, tavırlan, her bakımdan. İşte babamın, biz babamın gençliğine imrenirdik. Şimdi bakıyorum, ben anlatsam şimdiki gençlik bize imreniyor. Bu neyi gösteriyor? Beykoz aslında geri gitmiş. Vallahi bir kere okusunlar. İyi eğitim alsınlar. Bir de yani iyi eğitim alsın derken sevdiği işi yapacaksa kazanacağı okulu iyi hesap edip kazanması gerektiğini iyi bilmesi lazım. Onun için çok çalışması lazım. Artık şey gelecek iyi okumayla, iyi eğitimle ilgili. Ben Beykoz'u çok seviyorum. Sevmesem zaten ben giderdim. Çok imkanlarım vardı. Çünkü çok her yeri gezdim. Avrupa'da gitmediğim ülke yok. Türkiye'nin de her yerini gezdim. Ee, şanslı bir insanım. Bunu anlattım. Ee, son yirmi beş yılda dünya denizlerini gezebilecek teknelerim vardı hep. Ee, bütün Ege'yi Marmara'dan iyi biliyorum. Yunan adaları, Yunanistan, işte bu sahiller, Karadeniz'in Hopa'dan İğneada'ya kadar her yerine gittim yelkenlimle. Ee, ama gidiyorum mesela bir buçuk iki aylık serüvenlerim oluyordu. Ama inanılmaz bir Beykoz'u özlüyordum. Ee, ben Beykoz'u çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Ee, ya sevilmese zaten kalınmaz bir yerde.